Gördün mü? Nasıl da kolayca buluveriyorsun. Peki her şeyin temiz olduğuna emin misin? Hadi onu da temizleyelim.
Neymiş ya o arkadaşlar?
İsmi Asel arkadaşının.
Hayır sana. Sen sen. Sen gelsene. Sen gelsene buraya.
Tamam, birazdan gelir arkadaşın. Sen kardeşine devam et oynamaya. Okyanus.
Ya bak buraya. Böyle olacaksın da böyle. Böyle. Tamam mı? Gel. Hadi. Ya. İşte bulabilirim. Bun bun. Bun bun.
Arkadaşına da ver. Arkadaşın da oynasın. Okyanus nereye gidiyorsun? Tırman bakalım hadi. Bana da bak, bana bak. Okyanus. Buraya girmiyorsun.
Ya bak şuraya.
Ve diğer tarafa geçelim.
Hadi bakayım olsa. Hadi bakayım.
Okyanus hadi gel bakalım bana doğru.
Hadi gel bak şuraya bakayım. Hadi. Şuraya bak.
Geç bakalım anneciğim.
Hadi. Hadi gel, gel şuraya bakayım şimdi. Bir. Yuvarlak. Hoş geldiniz.
Gel anneciğim. Okyanus gel. Hadi kaydıraktan kay bakalım. Kay bakalım anneciğim. Hadi kuzucuğum. Evet, çok güzel oldu. Aferin kızıma. Çık bakalım ne varmış orada? Aa.
Yavaş yavaş.
Topların içine gelmek ister misin? Hadi gel bakalım.
Mesela birlikte yarış yapıyoruz.
Toplarla oynamak ister misiniz? Hadi kaydıraktan kayın bakalım.
Hayır, mesela birlikte yarış yapıyoruz.
Tamam, kardeşin de gel.